Ya Yunus, şimdi Irak Başbakanı yapmış olduğu bu açıklama, işte koalisyon güçlerinin varlığının sebebi DAEŞ'la mücadeleydi. DAEŞ artık Irak için tehdit oluşturmuyor dedi. Buna Amerika'dan nasıl bir açıklama geldi? Bir açıklama geldi mi? Ne konuşuluyor orada? Nasıl bir tavır var?
Bugün aslında yeni gelişen bir olayla da bunu bağlamlandırabiliriz Fulya. Çünkü yine İran destekli güçler tarafından bugün Irak'ın batısında hemen birkaç saat önce bir saldırı oldu. Ciddi bir balistik füze ya da roket olarak hala devam ediyor Amerikalıların değerlendirmesi.
Benim söylediğim işte bu.
Büyük bir saldırı gerçekleştirdiler. Hatta bazı Amerikan personelinin, askeri personelinin yaralandığı ve bir Irak askerinin ağır yaralandığı bilgisi var. Şimdi bu son zamanlarda özellikle bu haftanın başında da konuşmuştuk bunları, Irak'a yapılan saldırıda İran tarafından ciddi anlamda saldırılar var. Bu noktada Irak bölgedeki ABD gücünü kaybetmek, çünkü bu açıklama gerçekten çok ilginç. Amerikan güçlerini kaybetmek ister mi? Yoksa bu saldırıların sebebi olarak Amerikan güçlerini mi görüyor Irak merkezi hükümeti? Aslında bunu da değerlendirmek lazım. Çünkü şu noktada ABD'nin oradan çıkacak olmasını düşünmek biraz hayal ürünü gibi. Özellikle bu kadar saldırı altındayken Amerikan güçleri.
Peki yapılan bu açıklamanın zamanlamasını nasıl değerlendirirsin? Irak Başbakanı yapmış olduğu bu açıklamanın zamanlamasını.
Tuhaf. Çünkü özellikle bölgede bu kadar tansiyon yükselmişken ve Irak merkezi hükümetinin şu an hemen hemen tek koruyucu gücü oradaki Amerikan üsleri ve Amerikan varlığı iken bu açıklama benim de ilgincime gitti. Acaba burada Amerikan gücünden uzaklaşıp biraz özellikle bu saldırılardan sonra İran'a mı yakınlaşma var? Bunu düşündürdü bana hemen. Çünkü daha işte bu açıklamanın hemen sonrasında bugün
Çünkü yani Irak bu açıklamayı yaparken Amerika'nın oradan çıkmayacağını bilmiyor mu? Yani işte orada acaba hani görüşülen başka bir güç mü var? Başka bir koalisyon mu oluşturulmaya çalışılıyor? Yani birine mi güveniyor? Başka bir ülkeye mi güveniyor? O noktada ne dersin?
kesinlikle benim de aklıma o geldi. Çünkü geçtiğimiz hafta olsun, ondan önceki aylar olsun biz Pentagon'da basın toplantılarına katıldığımızda sözcüler hep şunu söylüyordu. Yetkililerle şunu konuşuyorduk. Biz orada Irak hükümetinin daveti çerçevesinde DAEŞ'le mücadeleye odaklanmış durumdayız. Onların davetiyle oradayız demişti. Şu ihtimali de göz önünde bulunduralım Fulya. Irak Başbakanı özellikle bu yılın başındaki 3 Ocak olması lazım. Irak'ın kuzeyinde ABD bir suikast düzenledi SİHA ile. İran'a yakın bir gücün komutanına bir suikast düzenlemişti. Bu özellikle Irak'ın egemenliğine ciddi bir leke sürmüştü. Gerçi hani biraz önce Hocam da anlattı orada, Mesut Hocam. Hani ne kadar Irak egemenliğinden bahsedebiliriz? O da bir soru işareti, ancak belki de biraz amiyane tabirle halkın ya da hükümetin içindeki bazı kliklerin gazını almak için yapılmış bir açıklama olabilir. Çünkü Irak Başbakanı Amerikalılara çekilin artık DAEŞ tehdidi kalmadı dediğinde Amerikalılar da öyle mi, o zaman biz de çıkıyoruz ve geri gidiyoruz diyecek bir durum yok. Ondan dolayı bunun bir sadece söylem değeri mi olduğunu da değerlendirmek lazım. Çünkü bugünkü saldırı mesela Amerikalılar için yeniden şunu söylemeye fırsat sağlayacak. Bakın, DAEŞ tehdidi bitse de İran tehdidi var. İran tehdidi DAEŞ tehdidini de tetikliyor. Ondan dolayı bize burada ihtiyacınız var gibi bir duruma da girebilir. Çünkü düzinelerce füze ya da roket fırlatıldığı söyleniyor. Hala değerlendirmesi devam ediyor ve yaralılar da var. Ondan dolayı Washington bunu kesinlikle kullanacaktır Bağdat'a karşı.
Peki İsmet Bey, siz ne dersiniz? Sizin de Ankara'da orada arkadaşlarım harita açtılar. Harita başında bize değerlendirmeyi yaparsanız. Yani şimdi aslında Yunus'a da sordum, yani zamanlaması açısından nasıl değerlendirirsiniz dedim.
Şimdi
Yani tuhaf olduğunu düşünüyorum dedi. Çıkar mı Amerika Irak'tan?
önce birkaç şey söyleyeyim.
Yani bu açıklama. Hı hı. Buyurun.
Şimdi bakın ben Saddam döneminde ve savaşın 2003 savaşı çıkarken kamudaydım ve Irak'la en çok ilişkisi olan kurumdaydım, ekonomik ilişkisi. Ve son Saddam görüşmesinde dönemin devlet bakanı Kürşat Tüzmen yapmıştı. O görüşmeyi de dünya basınına aktaran bendim. Şimdi bizim mesela oradaki Saddam'a şöyle bir olay geçmişti. Biz Saddam'a bir mektup götürdük. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın o dönemde yönetimin bir mektubunu ve mektupta öz olarak söylüyorum şöyle deniyordu. Yani Amerika Irak'ı vuracak, Moğol istilası gibi taşlar.
Evet, ya o mektup sonrasında neler oldu? O zaman harita üzerinde bize anlatır mısınız Sayın Özçelik? Daha net bir şekilde görselle.
Evet. Şimdi evet. Şimdi yani Amerika Irak'ı vuracak ve buradaki Moğol istilasını hatırlarsınız tarihten taş taş üstünde bırakmayacak. Biz ne kadar para istiyorsanız yanınıza alın, ne kadar para istiyorsanız alın, yanınıza kimleri istiyorsanız onları da alın. Hani siz Irak'tan çıkın, yeni bir yönetim oluşsun ve Irak harap olmasın tarzında bir mektuptu. Saddam'ın o zaman verdiği yanıt şöyle oldu. Dedi ki iyi niyetinizi anlıyorum, samimiyetinize de güveniyorum. Ancak Amerika'yı ben de tanıyorum.
Amerika Irak'ı vuracak. Ben ne yaparsam yapayım vuracak dedi. Şimdi daha sonra nitekim Saddam da buna göre, bu tespite ve bu değerlendirmeye göre konumlandı. Sonra işte bildiğimiz olaylar gerçekleşti. Çok ciddi bir saldırı yapıldı ve Saddam devrildi. Şimdi daha sonra buraları bir güvenlik iyice koptu. Fakat sonra bir deaş meselesi çıktı. Şimdi deaş meselesi, hatırlayın Amerikan Başkanı Trump ne dedi? DAEŞ'i dedi Obama ve Hillary kurdu dedi. Şimdi yine o günlerde hatırlayın, özellikle Suriye'de yoğunlaştılar ama sonra Irak'a girdiler, işte Musul bölgesine geçtiler. Telafar'da özellikle Türkmenlerin, Şii Türkmenlerin olduğu bölgelere yöneldiler. Arkasında mesela buradaki Telafar'daki Şii Türkmenler daha Necef'e göçmek zorunda kaldı. Ya binlerce insan o tarafa gitmek zorunda kaldı. Sonra daha dikkat çekici şeyler olmaya başladı. Kim ki Amerika'nın planlarına itiraz ediyor, birdenbire deaş oraya yöneldi. Yeri geldi Bağdat'a yöneldi. Neredeyse Bağdat'a çok yaklaştı. Yeri geldi Kerkük'e gitti. Yeri geldi Erbil'e yöneldi. Yani kim ki Amerikan planlarına itiraz ediyorsa, nasıl oluyorsa deaş oraya yöneldi. Yani ipi Amerika'nın elinde, nereye sürerse oraya gitti deaş. Fakat yani deaş daha sonra birdenbire ortadan kayboldu. Şimdi nasıl bir örgüt ki her tarafı ele geçiriyor ama sonra birdenbire kayboluyor.
Evet, Mesut Hocam da işte şimdi tekrar Amerika canlandırmaya çalışıyor DAEŞ'i dedi mesela.
Şimdi orada şöyle söyleyeyim, ben deaş meselesini çok canlandırmaktan ziyade başka bir şey yapıyor Amerika. deaş üzerinden hareket ediyor. Mesela DAEŞ'i Suriye'de uçaklara bindirip bindirip Afganistan'da Çin, Afganistan sınırı bölgesine götürdüğünü artık bilmeyen yok. Yani hiç PKK ile çatışmadan <laughs> PKK, PYD'yi orada örgütleyince ne oldu? DAEŞ'i devre dışı bıraktılar. PKK, PYD oraya yerleşti. Hiç PKK, PYD ile deaş çatıştı mı? Nasıl bu kadar gönüllü terk ettiler o bölgeyi? Ya belli ki patronları dedi ki siz çekilin, size yeni görev vereceğiz. Bir kısmını Afrika bölgesine götürdüler, bir kısmını Afganistan'da Çin sınırına götürdüler, bir kısmı da Pakistan bölgesinde bıraktılar. Yani yeni görevler için taşıdılar. O nedenle yani deaş meselesi Amerika'nın hareketinin gerekçesi olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir terör örgütü, ayrı bir bağımsız terör örgütü yok orada.
Peki İsmet Bey, şimdi Irak Başbakanı deaş artık Irak için tehdit oluşturmuyor diyor ya.
Orada
Öyle mi? Ona ne dersiniz bu söyleme?
evet.
Artık bir tehdit değil mi deaş Irak için?
Şimdi bakın Irak'ı da yakından takip etmeye çalışıyorum. Oradaki bazı Türkmenler var, hem Bağdat'ta etkili. Onlarla da sık sık görüşüyoruz. Daha önceden tanıdığım Iraklılarla da sürekli görüşmeye çalışıyoruz. Çeşitli, hatta zaman zaman da Irak'taki bazı bakanlar var. Şu anda bürokratlar var. Onların bir kısmı şu anda Ürdün'deler. Onlarla da temas kurmaya çalışıyoruz ve onların da düşüncelerini alıyoruz ki temasları var orayla. Yani şu anda mesela Irak'ta bir oylama yapılsa, gördüğüm kadarıyla, yani gelen bilgiler ışığında söylüyorum. Saddam tekrar gelsin mi deseniz büyük çoğunlukla kazanabilir. Onu, yani neden onu söylüyorum? Çünkü bir güvenlik meselesi var. O dönemde Irak'ta güvenlikliydi. Yani gece birisi çıksın Bağdat'ta, bir bayan tek başına gitsin, hiç kimseye bir güvenlik sorunu olmazdı o dönemlerde. Bu nedenle ciddi bir rahatsızlık var. Yani Irak petrol üzerinde yüzüyor, elektrik kesintileri var. Günde belli saatlerde elektrik geliyor. Su yok. Yani Amerika geldikten sonra ne kadar 2003, 2023, 24'teyiz. Hiçbir iş düzelmedi. O nedenle bunu söylüyorum. Şimdi Irak'ta rahatsızlık var. Neden rahatsızlık var? Amerika'dan rahatsızlık var. Diyor ki sen Amerika deaş için geldin. Bunu aynı zamanda zaten NATO güçleri biliyorsunuz, aynı zamanda bu deaş karşıtı güçler. Diyor ki deaş bitti. Artık sen git noktasında. Bu aslında bakın bölgeyi sen karıştırıyorsun demektir. Yani sen burada olduğun için bölge karışıyor demektir. Bir de bakın Amerikan üsleri nerede? Niye hep kuzeyde yoğunlaşmış vaziyetteler? Niyet ne?
Neden?
Yani burada bu kadar güç, ya niyeti çok belli. Irak'ı bölmek ve Suriye'deki Fırat'ın doğusuyla burayı birleştirmek istiyorlar.
Aynen.
Yani meşhur dört parçadan oluşan kendilerine göre yeni kuracakları, BOP çerçevesinde kuracakları devletin Suriye ve Irak ayağını birleştirmek istiyorlar. Ama o plan çöktü. Ben o planın çok yürüyeceğini sanmıyorum. Niyetleri var ama Amerika'nın takatı yok. Onu başaramaz. Yani burada Irak Başbakanı'nın söylediği söz, şimdi önümüzdeki günlerde bu sesler daha da çok yükselecek. Sadece Irak Başbakan'dan gelmeyecek. Irak'taki diğer güçlerden de gelecek. Sadır'dan da gelecek. Efendim diğer partilerden de gelecektir. Ben yani bunun işaretlerini bildiğim için söylüyorum. Burada sorunlar çıkacak. Ve ben önümüzdeki süreçte Irak'ta Amerikan karşıtı hareketlerin de başlayacağını sanıyorum. Ha, bunun içinde diyelim ki işte Haşdi Şabi şu falan diyorlar.
Ya zaten Muhammed Sudani bu açıklamayı yaptığında yapmış olduğu açıklamanın da aslında bu talebin de Irak halkının da düşüncesi olduğunu, talebi olduğunu sözlerine ekledi aslında.
Şimdi buralarda çok çeşitli kuvvetler var. Evet.
Ama oralarda o kadar çok tepki var ki şu anda. Mesela Iraklardan sürekli gelip gidiyorlar. Sağ olsunlar Türkiye'ye gelen iş insanları genellikle Türkiye'de daha önce beraber <coughs> çalıştıkları insanlara da uğrarlar. Bizler de onlarla oturup ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz fırsat buldukça. Orada gördüğümüz manzara Irak'ta Amerikan karşıtlığının giderek büyüdüğünü gösteriyor. Hatta başka şey söyleyeyim size. 2003'ten hemen sonra Amerikalılar Türkiye'ye iş adamı heyeti getirmişti. O iş adamları heyetlerinin bile Amerika konusundaki düşüncelerini biliyorum. Ve yani bir kuvvet geldi çöktü Irak'ın üzerine. Bu nedenle sesleri çıkmıyordu. Ancak orada öyle bir birikim var ki. Bakın 1 milyon, 1,5 milyon insan ölmüş. <coughs> Her evden birkaç insan ölmüştür. Yani bunların acısı, bir anlamda kini, bunların bıraktığı yaralar öyle kolay kolay geçmez. Yani sizin olsa geçer mi? Geçmez. Yani o nedenle önümüzdeki dönemde şu anda Amerika orada, fakat dikkat edin Amerika üsleri dışında çok fazla hareket edebilecek konumda değil. Yani öyle mesela Yeşil Bölge vardı biliyorsunuz. Yeşil Bölge'deki olayları hatırlayın. Yeşil Bölge'de Amerikan üslerinin ne karşı protestolar, o Kasım Süleyman'ın ölümünden sonra hatırlayın, Yeşil Bölge Bağdat'ın en güvenlikli yeridir. Orada bile Amerikan Büyükelçiliğinin dibine kadar gidip oralarda gösteriler yaptıkları bir dönemdi. Yani ben önümüzdeki şeyde daha fazla bu tür tepkilerin geleceğini ve daha çok Irak Başbakanı'nın <clears throat> sözlerinin daha geniş kesimler tarafından dillendirileceğini sanıyorum.
Evet. Peki.